Abi kar da bastırdı ha.
Kastırdı bastırdı zamanı ya.
Zamanı. Yağacak mı?
Ya işte gelip geçici ya.
Çok yağacağını nasıl anlarsın?
Çok yağacağını saat saat göstermesi lazım. Uzun.
İlla bakacaksın değil mi şeye?
Evet. Uzun saat gösterirse telefondan yağacak ama bir saatlik gösterirse gel geç.
Evet.
Bir de şu var. Bu Karadeniz üzerinden geldi mi?
He.
Bir yağacak gibi olur. Bir bakarsın ya, bir bakarsın açılmış. Biraz sonra da güneş çıkar.
Güneş gelecek gibi. Şu Kadıköy tarafına da yağıyordu biraz.
Buraya da yağıyor değil mi sabah? Bir kat işte güneş vardı.
Koltuk da iyi ama.
<laughs> Evet.
Keçiler neydi abi?
Ha? Ada kırmızı.
Ana kırması.
Bu da şın. Şın.
He bu
Şın.
bizim keçi değil mi?
Bu şının torunu vardı. Hani çektiydin ya.
He biliyorum.
Bunun torunu bu. Onu sattım geçenlerde.
Gitti mi?
İhtiyarladı. Arkadan arkadan geliyor.
Kaça verdin?
Vallahi 3000 lira.
İyi.
<laughs> Tatlı yiyecek şimdi bu. Onları da çekelim bir.
Çekeceğim onları da çekeceğim.
Orman içinde.
Şeyde dün yılbaşıydı.
Evet.
2026 nasıl başladı?
İnşallah hayırlı olur.
Valla sen olmasan biz yaşayamayız abi. Sen üreten sensin biz.
Evet. Severek yaptım oluyor. Sevmeden yaptım zor.
<laughs> Aynen.
Her iş öyle zaten. Bir işi severek yapıyorsan o işi yorulursun. Sevmeden yaparsan yorulursun.
Gözlükleri niye takıyor? Şey mi?
Gözlükler güneş kesici.
He.
Gözlerle bir işi yok yani.
Sıkıntı yok. Normal.
Doktorun tavsiyesi güneş kesici, güneş gözlüğü tak dedi.
Kar yağdı mı da şey olur.
Kar yağdı mı bakamıyorum.
Gözleri de alır değil mi?
Evet. Kar yağdı mı bakamıyorum şeye. Kara. Bir de güneş oldu mu hiç bakamıyorum. Onun için.
Nasıl bu kar biriktirir mi yayla acaba?
Hı?
Kar biriktirir mi diyorum.
Olmaz ya.
Olmaz.
Olmaz. Çok kar yağacak eskiden de.
Tabii.
Benim çocukluğumda diz boyu. Her haftada kar yağardı. Her hafta.
Eskisi kadar yok.
Yok. İyiye işaretlediği bu da.
Tabii.
İlerisi için.
Kuraklık değil mi?
Ya yatarsınız ya.
Doğum mu oldu abi?
Ha, evde bıraktıydım, doğmuş da.
Doğmuş mu?
Hı hı.
Tek mi?
Tek doğmuş bir tanesi. Öteki de çift doğmuş. Hey bak iş yapıyorlar şimdi.
Sen böyle mi gideceksin?
Yayan mı gideceğiz?
E nasıl gideceğiz? Arabayla gidelim.
Sen arabaya
Bu sene bir ay erken mi?
bu sene bir ay erken başladı doğuma.
Sebep niye acaba?
Vallahi yazın iyi bakıyoruz herhalde yaylımına.
He.
Ondan işe bile.
Bakım iyi olunca.
Evet, erken doğuyor. Geçen sene bir ay geçen sene bir ay önce doğuyor bu sene. Geçen sene Şubat başında başladı.
Arpa yaydın mı hiç? Arpaları bazı yaydırıyorlar.
Ben yayım abi. Zaten ot çok ya.
Bu sene iyi değil mi biraz?
Evet, çok ot var bak seni. Bak yedi benim patron.
Ha geldi geriye gidelim.
Ötekinin yerine bu.
Evet. Kaçta geldin bugün? Kaçta çıktın?
Bugün işte 2:30. Saat 2:30'da. Bir gece vardık geldik.
Evet.
Öyle sonra çıkardık işte. YouTube'dan mı çıkacak?
Ha YouTube'a çeker.
<coughs>
Drone da uçuracaktım da bakalım. Denk gelirse.
Hı? Aha. Böyle yerlerde. Onu çek. <laughs> Yakınlaştır bunu.
Ha.
Bu pelevan da çek. <laughs>
Bu ne? Şeyi kangal mı?
Aha, kangal. Şeye çıkardım amına ta. Seymen Efem var ya.
Evet.
Ta oraya çıkar fotoğrafını attım.
Ha.
O da soruyor. Kurt tipi mi diyor, kangal mı diyor buna.
Çok akıllı değil mi?
Evet. Bak şimdi. Vallahi da
Bunda 22 kelimeye kadar anlıyormuş.
evet. Vallahi da domuz şey çakaldan kurt var diyor ha. Ben geçen gördüm bir tane de.
Evet.
Şimdi ona bak, ona bakınıyor bu.
Ha.
Bak. Bak.
Hemen olsa saldıracak.
İşte şu kokusunu alıyor herhalde. Bak devam tetikte duruyor bak. Bak.
Burası çömlekçi değil mi?
Evet, çölmekçi meresi. Keçinin de kanını yarmış. Kanunu doyurmuş, kanını bırakmış. Hemen bir gece halletmiş.
Kurt değil mi?
Çakal da herhalde.
Çakal.
Böyle kanını yarmış.
Ha.
Öteki kurt olsa boğazını sıkıyor herhalde. Onun için çok dikkatli olayım şimdi kalmasın diye.
Zaten şu zamanda aç bir şey bulamıyordur değil mi?
Evet evet. Zaten kaldım bir işi bitti ya. Geçen ay burada da gördüm ben. Şu keçinin yanından ormana girdi. Oradan ileri geldi. Tüfek gitmedi dedi. Yanından çıktı gitti böyle bağlan başına. Zaten avcılar diyor burada dikkat et diyor ha.
He.
Burada kurt da var diyor. Gördüm yani ben kendim.
En sıkıntılısı o zaten değil mi?
Evet. Ya eskiden hiç öyle bir şey yoktu. Bayırda kalsa da hiç üzülmüyordun. Ertesini alıp geliyordun.
Tamam.
Şimdi hepsi var. Domuzdan bir başladı. Her mahluk var şimdi. Şu bile var diyorlar bilmiyorum da sırtlan mı diyorlar ne diyorlar ha?
Sırtlan gibi ha.
O da var diyorlar bilmiyorum ama. Görmedim ben de.
Şey, Adalı tarafında ayı görmüşler.
Nerede?
Adalı tarafında.
Buralarda vardır. Buralara da gelip yer. Bak şeyden geliyorlar görüyor musun? Kestirdiğinden çıktılar bak.
Evet.
Buradan gelmedi bak.
Hangisi abi?
Meli ortadaki de şu yoldan gelen bak.
Bu da şey oldu. Yüksekten çekim iyi oldu.
Hı?
Yüksekten çektiğimiz iyi oldu.
Ha.
Drone gibi çekeyim.
O da Meli de. Şu gözlükleri bir çıkarayım bakalım, bir tane daha vardı doğacak.
Bak bakalım iyice. Hemen doğum yaparım ben. Zooteknistim biliyorsun.
Ha.
Yapamaz mıyız?
Ha.
Niye, zor mu olur?
Ya o zamanı gelmeden doğmaz.
Hmm.
Ağrısı başla. Yalnız o doğacak herhalde.
Hangi o, şu ağacın oradaki mi?
Yukarıda yukarıda yolda bak. Bakınıyor sağ sola.
Ha yok, yoldaki.
Doğacak herhalde.
İnmedi zaten bak.
İşte meli meledi mi? Durduk yere melemez bir sebebi varsa öyle mele.
Ha.
Ağrısı var mı ki? Gideme çıktı.
Gidelim.
<clears throat> O keçi göremedim de.
Sevmesen yapamazsın bu işi abi.
Hı. Yaş ben 59.
Doğum günün kutlu olsun abi.
Sağ ol. Yıl olarak 59'a girdik. 1995'te de aldım.
Evet.
31 senem oldu. 31 sene olmuş.
Alo Seyhan abi. Aleykümselam.
Ah.
Bir de pinar yediler biraz.
Ekseri ot diyorum lan. İşte ara sıra çalı pinar. %99 ot.
Evet.
Karakeçiler vardı bizim eskiden. Ben hiç ot ağzına koydum ya. Ha böyle ormanda da pin, sen dedin ki pinarları. Bundan sonra bu çalının yaprağı dönünce filizde alıyor böyle. Çıt çıt kıradınları. Ot karnında durmuyor su gibi. Ama çubuk yedi böyle filizleri. Odun. Tok duruyor.
Çökmüş bak şey yiyor.
<laughs> İzle.
Diz çökmüş. Mantar var mıydı bu sene?
Vallahi ben kavak mantarı iş yapıyorum.
He. Melki bulamadım. Melki var mıydı?
Çalı melkisi falan ben bakmadım. Hiç çam melkisi falan buluyla da.
Evet.
Ben buralarda olmadığından.
Sen şey yap. Ne var torbada?
Bana ne çıkacak? <laughs> Torbanın ne çıkacak bu? Su.
Suyumuz hazır.
Ha. Radyo.
Evet. Olmazsa olmaz.
Ha. Şu ekmek.
Ekmeği kendin mi yapıyorsun?
Yok, satın alma. Bu köpeğin. Bu benim.
He.
Şurada katık olarak kola. <laughs> Yiyebilirsin.
Ben yemiş.
Ha?
Ben yedim sabahtan beri.
Ya buradan da ye. Çikolata, püsküt, mandalin, elma. Ben geleceğim.
Ben yemek yedim ya.
Tamam o zaman.
Sen Biz şey yapıyorduk önce böyle süt yalaklar oluyor bundan.
He? Hı.
Akşam veriyor mu böyle?
Ekmek mi? Günde 3 kere.
Evet. Önce köpeği doyurman lazım değil mi? Çünkü sana lazım.
Evet. Sabah yer, öğlen yer, akşam yer. Simit de yiyebilir mi?
Bunlar geliyor herhalde abi.
Abi şimdi bak ben çek. Şimdi elle bazen de yukarılara gidelim lan.
Şimdi ne yapayım? Çevirmeyeyim mi?
He?
Çevireyim mi şimdi?
Sen git onu şey, yolun üstüne doğru geçirme öte. Geçecek gibi olsa çevir o.
Ha.
Öyle be hiç bana. Hı?
Aşağı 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 aşağı. Evet.
Bir bakarsın güne çıkar.
Güneş çıktı şimdi.
Evet.
Her taraf
Ama çok soğuk oluyor Karadeniz'e gelin.
şu anda soğuk.
Evet. Biri. Bu da çok korktu değil mi?
Şeyden değil mi drone'dan?
<laughs>
Bu keçimiz doğacak. Biraz sonra doğum olabilir. Geliyor abi. Fazla sıkıştırmıyorum.
Gelin bağımla iki tane doğuyor herhalde onlar.
İki tane keçim doğu bir tane mi?
Ya bir tanesi doğuyor zaten de bir tanesi de meyli bağım düşürecek mi? Yeri. Dört kere aşağı etmediler bana.
Düşürecek mi doğacak mı acaba bu?
Bakalım.
Ne o da doğacak ya? Vallahi o da doğacak.
Burada doğar mı?
Evet çıkarmış.
Baktın mı?
Hı?
Doğacak mı?
Şurada bak. Bunları söyleyeyim.
Ne iyi oldu diyeyim.
Bugün de çok iyi geçti. İyi akşamlar.
Evet. İyi akşamlar abi. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Tamam.